Atakum ilçesi Körfez Mahallesi Çilingiroğlu Caddesi'nde iki grup arasında silahlı çatışma çıktı. Edinilen bilgiye göre olayda 3 kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ve özel bir hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis olayla ilgili 2 kişiyi 2 adet tabanca ve çok sayıda mermiyle birlikte yakalayarak gözaltına aldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Gel devam et kaptan, gel.
Yok. Buradan gelsin salak.
Gel. Ben biliyorum. Bilmiyorum. Gel kardeşim bir yap. Başın mı döndü?
Arkadaşlar şu arabanın sahibi kim? Bulamıyorum ki. Arabanın ya. Komiserim. İbrahim abi. Bu arabanın sen mi? Anahtarı üstünde mi abi?
Bir saniye, bir saniye. Geçecek mi? Al onu da ileri, al ileri, al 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 al.